Mir ve Mira kanalından yeni bir video ile herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Mir ve Mira oyun alanındalar. Aa, merhaba. Bugün Mir Zanyar'ın doğum günü, yedi yaşına giriyor. O yüzden Jira, Jira. O yüzden ona istedikleri şeyleri yapıyoruz. Mira ile aramızda biliyor. Oyun alanına gelmek istedi. Bir de dışarıda hamburger yemek istedi. Orada pasta kestik. Bu da kuzenleri Jit, Jit. Mira, Mir, el sallayın. Çocuklar. El sallamadılar, salladı. Mira, iyi ki doğdun. Mira, iyi ki doğdun. İlk başta hmm, Amerikan tır. Buna binmek istediler. Biz de bindirdik. Çocuklar nasıl mutluysa nasıl eğlenirse. Bu da Robin, kuzenleri Robin. Ay, Mir ve Mira, iniyor musunuz? Eğlenceli miydi? Hoppa. Hoppa. Bak. Bir şeylere binin.